Kime görüş yok attı. Beni gör. Aha burada.
Var Burası var.
Burada burada.
Oo adamlar bey.
Yağız kaldır kaldır.
Yağız mı?
Oo.
Oha Yusuf abi. Yusuf abi, what are you man?
Ok attım.
Why are you gay?
Emre iyisini çalayım mı?
Siz çıkarttırmayın onu.
Bekle, Reyna orada. Reyna'nın götü tutuştu şu an.
117 vurdum kanka.
Evet, tek tek 150 can.
Emcükledi. Emre al lan iyisi hadi.
Main'de, B main'de.
Vandalı alayım dedim ya.
Beraber gel, buradan gel.
Çıktığın anda
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Görmedim, yemin ederim görmedim. Yazılanlara bakmıyorum.
A geliyor.
A var, A var.
Babası, onun babası benden ayrılma durum 2. Başka var mı? İşte cömertten cömert, gelmekten geldik yukarıdakiyle aynı. Gönülden gönüllü, gönüllülük oldu. Ayır, bakın şuraya dikkat edelim. Türeme esnasında bir düşme olmuş. Ayırmaktan ayrılık, ayrılık olmuş arkadaşlar. Yani sözcüğün kökü ayırmak, ayrı değil yani. Ayırmaktan ayrılık olmuş. Buna lütfen dikkat edelim. Dolayısıyla ayrıdan ayrılık.
Bir düşman kaldı. Eğlence bitti.
Ne oluyor?
Kim senin ya?
Ne oluyor amına?
Tamam, Spectre sevlisin, bırak.
Dolduruyorum.
108 vurmuştum.
Ama yeter artık.
Kanka lütfen.
Aga ananı sikebilir miyim acaba? Canım benim.
Anne!
Ne oluyor lan?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Düzen oluştu.
Evet, ben de aldım şu AWP'yi, bakalım ben nasıl alacağım.
Muhammed Talha. Oyun mu oynayalım yoksa la ilahe illallah mı diyelim?
Muhammed Talha, oyun mu oynamak istiyorsun yoksa la ilahe illallah mı?
Oyun.
Yok. Niye güldünüz lan? Öl öl öl. Ölmüyor.
Ya orospu çocuğum.
Ayakta kalan son.
Ya şimdi sen mükemmel bir Sovanın 83 yanı var. Ay 83 yanı var.
Spike C'de düştü.
120 lirayla can çekti.
Geber amına koyayım.